Herkese selam. Bugün de yumurtanın en güzel halini yapacağız. Yani kavurmalı yumurta yapacağız. Kavurmam gerçekten güzel bir kavurma bu arada. Yani marketlerde normal aldığınız kavurmalardan değil. Kavurmanızın lezzetli olması da gerçekten yumurtada çok çok fark ediyor. Kavurmanın da yağ olduğu için ben ekstra bir yağ koymuyorum. Çünkü kavurmanın yağıyla pişiriyorum. Çok daha lezzetli ve aromatik oluyor. Tahta üzerinde kalan yağları bile koyuyorum o yüzden. Şöyle de ters de çevireyim. Tuzunu atıyorum. Seviyorsanız biraz pul biber. Zaten hemen de pişiyor. Çok da fazla bekletmeye gerek yok. Hemen pişiyor zaten. Bismillah. Enfes olmuş bu arada. Çayımız zaten hazır. Serkan'ın Mutfağı yemek tarifleri ailemize katılın. Yeni tarifleri kaçırmayın. Herkes yemek yapabilir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.